Beyin tümörü, beyin, beyni oluşturan hücrelerin kontrolsüz olarak çoğalması sonucunda e, beyin içerisinde yer kaplayıcı lezyonlar olarak kendini gösteren bir durumdur. E, beyin tümörü e, tüm toplumlarda yüz bin kişide yaklaşık üç ile beş oranında gözükmektedir. Ama bununla birlikte e, ileri yaşlarda birazcık daha fazla karşımıza çıkmaktadır. E, çocuk yaş grubunda ve ileri yaşlarda beyin tümörü biraz daha agresif seyretmektedir. Çocuk yaş grubunda özellikle sıfır bir yaş arasında belirtilerle büyük çocuklardaki belirtiler farklı olmaktadır. Bir kere bu sıfır bir yaş arasındaki çocuklarda kranyum dediğimiz kafatası kemiği daha tam gelişimini tamamlamadığı için kafa içerisinde büyüyen bir tümör eğer beyin dokusuna ve beyinden çıkan sinirlere ve beyin içerisinde üretilen ve dolaşan sıvıların dolaştığı kanallara bası yapması sonucunda kafa içerisinde sıvı birikimi ve basınç artışına sebep olmakta ve buna bağlı olarak belirtiler kendini göstermektedir. Bunlardan en önemlisi baş çevresinde büyüme, bıngıldak dediğimiz, bizim fontanel dediğimiz kısımda bir gerginleşme, bulantı, kusma, bilinç düzeyinde gerileme, uykuya eğilimin artması, bu yaş grubunda beslenme ile ilgili problemlerin çıkması, gözlerde kayma, yine tümörün yerleşim yerine göre kol ve bacaklarını hareket ettirmede zayıflık gibi belirtilerle kendini gösterebilir. Daha büyük yaş grubundaki çocuklarda ise başı oluşturan kafatası dediğimiz yapı daha sert bir rigid kıvamı almaya başladığı için artık esneme şeyinden ziyade kafa içerisinde yer kaplayan tümörler, büyüyen tümörler farklı belirtilerle kendini gösterir. Bunlardan bir, bir tanesi baş ağrısı. Çocuklar baş ağrıları bir kısmı söyleyebilir, bir kısmı baş ağrısını söyleyemeyenler ise ajite olurlar, huzursuz olurlar. Yine tümörün yerleşim yerine göre kolda ve bacakta güçsüzlük, kısmi veya tam güçsüzlük, yürürken dengesizlik, bulantı, kusma, görme problemleri, hormonal bazı bozukluklar, la kendini gösterebilir. Yine bununla birlikte konuşma bozukluğu, konuşma merkezinde eğer yerleşim gösteriyorsa tümör, konuşmayla ilgili problemlerle kendini gösterebilir. Tanı günümüzde çok kolaydır. Bu şikayetler varsa eğer beynin manyetik rezonans görüntüleme dediğimiz görüntüleme yöntemiyle çok detaylı bir şekilde normal beyin dokusu ve tümör dokusu çok net bir şekilde değerlendirilip görülebilir. Beyin tümörlerinin eğer beyin zarından çıkan bir tümörse genelde iyi huyludur, sınırları belirgindir. Ama beynin iç dokusundan çıkan tümörler biraz daha hızlı ilerleyen, farklı farklı yerlere doğru uzanım gösterebilen, birazcık daha mücadele etmesi zorluklar içerebilen tümörlerdir. E, tanıdan sonra tedavi noktasında e, film görüntüleriyle hastayı değerlendirmelerimize göre e, hastanın e, mikro cerrahi rezeksiyonla veya bunun akabinde e, ilaç tedavisi veya e, radyoterapi ile destek tedavileriyle de tedaviler yapılabilmektedir. Herkese sağlıklı, huzurlu bir ömür dilerim. Hoşça kalın.